Merhaba arkadaşlar, kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Öncesinde okumuş olduğum bir kitap var. Ve bu kitabı daha öncesinde öneri olarak paylaşmıştım. Bir videoda, yine o videoda güzeldir. Onu da şu yukarı bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Öncesinde paylaşmış olduğum kitabı açıkçası incelemesini yapmadığımı fark ettim ve gayet bir güzel kitaptır. Onun incelemesini yapmak amacıyla tekrardan kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım bugün. Ve gayet güzel bir zamanda bu incelemeyi yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Kitap şu an yanımda değil, ancak yanımda olmaması onu incelemesini çekmeyeceğim anlamına tabii ki gelmiyor. O nedenle incelemeye şimdilik başlayabilirim. Kitap biliyorsunuz son olarak okumuş olduğum Cesur Yeni Dünya kitabıydı ve bu kitap aslında ütopik bir kitaptı. Ve bu kitaptan bahsederken öncesinde okumuş olduğum yine diğer kitaplar olan George Orwell'ın yazmış olduğu 1984 ve Hayvan Çiftliği'nden de bahsetmiştim. Zaten bu videoda da yine hayvan çiftliğinden bahsedeceğim. Şimdi çoğunuz tabii ki kitapla arası haşır neşir olanlar hayvan çiftliğini okumuştur. Okumasa bile kitaplığında yer ediniyordur. Ki bazı kişilerde de gördüğüm kadarıyla zaten alıp okumayanlar da çok fazla. Ancak bu kitabın gerçekten okunmasını, acilen okunmasını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel, zamansız ve gayet de bütün insanlığı ilgilendiren bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hayvan George Orwell bu kitapta öyle bir ambiyans ortaya koyuyor ki gerçekten bu eminim okuyan herkes kendi ülkesi adına bu kitabı düşünüyordur, hayal ediyordur diyebiliriz. Kitabın içeriğine bakacak olduğumuzda kitapta Jones adında bir hayvan çiftliği sahibi vardır. Ancak bu çiftlikteki hayvanlar bir gün artık canlarına tak eder ve kendi krallıklarını adeta kurmak niyetiyle bir başkaldırıya başlarlar. Bir başkaldırı yaparlar yani ve bu başkaldırı domuzlar öncülüğünde, domuzların ayaklanmasıyla beraber diğer hayvanlar da celallenir. Bu şekilde bir başkaldırı yaparlar ve adeta yönetimi ele geçirirler. İlk başta her şey güzeldir. Gerçekten sağlam bir duruş ve karakter hep birlikte birlik oluşturarak öyle ki emirler bile yazarlar. 7 emirleri vardır uyması gereken. Her şey günlük gülistanlıktır. Yani vaatler gayet iyidir. Şartlar gayet iyi olacaktır gibisinden söylemler bir takım manipülasyonlarla özellikle koyunlar başta olmak üzere diğer hayvanlar da adeta manipüle edilir. Kimler tarafından? Domuzlar tarafından. Ve tabii ki bu domuzların bel bağladığı bir de köpekleri var. Köpekler sayesinde sahip oldukları liderliği sürekli ve daima gözetirler. Daima o koltuğu asla bırakmaz. Ve zaman geçtikçe bu baştaki domuzlar gittikçe kilo alırlar. Refah seviyesi artar. Öyle ki kendileri artık o asla çizilemez, asla değiştirilemez dedikleri 7 emri yavaş yavaş kendilerine, mesela bir örnek vermek gerekirse normalde o 7 emirden biri alkol içmek yasaktır. Ancak kendileri alkol içmeye başladığı için aşırı alkol içmek yasaktır gibi değiştirerek adeta revize ederler.
Bu şekilde emirleri de kendilerine uydurmaya ve zaman geçtikçe hayvanlar daha da bir sefalet işin içine sürüklenirken koyunların yapmış olduğu tek şey onlara dayatılan, ezberletilen dört ayak iyidir, iki ayak kötüdür. Yani insanlar kötüdür, dört ayaklılar, hayvanlar iyidir anlamında ezberletilen, sadece bunu akıllarında tutarlar. Zaten koyunlar çok unutkandırlar ve de koyunların ayrıca zaten manipüleye de çok açık olduklarından dolayı herhangi bir basit propagandayı bile bir anda kendilerine empoze edildiğinde hemen kabul verirler. Zaten sorgulama gibi herhangi bir yetileri de yoktur. Kendilerine dayatılanları kabul etmelerini istedikleri şeyleri anında kabul ediyor. Yıllar zaman böyle akıp geçtiği sürece artık hayvanlar haliyle tabii ki yaşlanır, pek de hayvan kalmaz. Son olarak artık bir gün zaman akıp gittiğinde çiftlikteki bir at olan Clover'ın kişnemesiyle diğer hayvanlar onun yanına toplaşırlar ve oradaki evde insanlarla beraber domuzların toplanıp gülüşüp eğleştiğini, adeta ziyafet çektiğini, hatta öyle ki artık domuzlar yavaş yavaş onlara benzemiştir. Tıpkı insanlar gibi olmuşturlar ve iki ayaklarının üzerinde yürümeye başlarlar. Yine 7 emirdeki değişmemesi gereken kurallardan biri olan sözün değiştiğini fark eder. İki ayaklarının üzerinde şöyle bir slogan attıklarını duyarlar diğer hayvanlar. Dört ayak iyidir, iki ayak daha iyi. Ve yine diğer hayvanlardan Clover ve Benjamin 7 emire baktığında 7 emirde şöyle bir de ibare görür. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar daha eşittir. Yani yine bir emir değişmiştir ve kitapta belki de en beğendiğim, en vurucu olan sözdür benim nezdimde. Gerçekten matematik ve Türkçenin bu tezatlığının bu kadar vurucu olabileceği belki de en nadir sözlerden birisi. Ve bana kalırsa George Orwell aslında bu, her ne kadar bazıları çocuk kitabı yakıştırması yapsa da tamamen karşıyım bu görüşe. Sadece hayvanları bir metafor olarak kullanarak aslında insan doğasının ne boyutlara ulaşabileceğini bize göstermek istediğini düşünüyorum ben George Orwell'ın bu kitapta. Ayrıca yine totaliter bir baskı rejiminin ülkeye ya da milletine nasıl zararlar verebildiğini ve hükümetteki insanların, baştakilerin kendi çıkarlarını nasıl gözetebildiklerini ve ne türlü manipülasyonlar yaptıklarını eminim kitabı okuyanlar daha iyi anlayacaktır. Benim anlatmamdan ziyade kitabı kendileri okuyup bir çıkarımlar yapabilirse, düşünme yeteneklerini, algılama yeteneklerini, muhakeme yeteneklerini kullanabilirlerse gerçekten insanlara çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bir kitap bana kalırsa. Ve az önce bahsettiğim en beğendiğim zaten alıntı oydu. Ayrıyeten yine iki tane alıntıyla bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Birincisi, her şey göründüğü gibi olsaydı eline aldığın deniz suyu mavi olur. Bir ikincisi ise özgürlüklerini savunamayanların ödedikleri bedel ağır. Kitabı okuyanlar yine tabii ki farklı farklı alıntılar yapacaktır.
Eğer yapmak istiyorsanız tabii ki yorumlarda yine alıntı yaparak ya da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Başka siz ne tür kitaplar okuyorsunuz ya da önermek isterseniz yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Hoşça kalın.